Herkese Bay Niğdeli Bay Trip kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine farma devam. Kızıl Orman'da metin aramaya devam. Bu arada arkadaşlar bu çarın nickini değiştireceğim. Büyük ihtimalle Ninja oynayacağım ama bunun B K'larını okumaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hedefim Şaman'ın yan çarlarına iki tane eldiven düşürmek. Gördüğünüz gibi geziyorum. Aha buldum bir tane. Tamam. doksanlıkmış lan, doksanlık ne arıyor burada? Neyse arkadaşlar. Her neyse doksanlık bile olsa keseceğiz. Şöyle başlayalım. Hemen seri bir şekilde. Şimdi şey yok ya. Neyse. Yeşil iksir yok. yüz altmış dört vuruyor. Bu arada görev silahı bitti. Zehiri artı dokuza deneyeceğim. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Zehiri artı dokuza deneme videosu gelecek. Yani Ninja bile oynasam zehir işime yarar. Ninja bile oynasam yani Ninja yetmiş beşe seksene kasacağım veya kastıracağım. Burada şey düşüreceğim yani. E, eldiven düşüreceğim yine. Ninja'yı da sürgünlük yapacağım. Kasacağım. O videolarda gelecek arkadaşlar. Bakalım. P U B G Mobile videom geldi. Tutulursa devamı gelecek. Ondan sonra e, bazı oyunların videoları gelecek. E, ya yoruma yazın istediğiniz oyunu. Çekeyim abi videosunu. İndireyim, çekeyim. Yazın yani. Bu arada yorumlar arttı. Herkese selamlar olsun, sevgiler, saygılar beni destekleyen herkese. Yorumlar güzel şu an. Sıkıntı yok. Herkese selamlar, saygılar. Kanal iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Bu arada Niğdeli Bay Trip ismini değiştirmeyi düşünüyorum kanalı. Arkadaşlar. Niğdeli Bay Trip ismini değiştirmeyi düşünüyorum.
Yani ne bileyim olmayacak. Yani tutmayan şey yani nick. Tamam benim eski günlerim nick'i ama ne bileyim Bay Trip yükselsem böyle bir, bir, bin abone falan olsam ne bileyim bir tuhaf bakabilir insanlar. Şöyle güzel bir nick koysam, güzel kafiyeli bir nick koysam daha güzel olur. Niğdeli Bay Trip. Şimdilik öyle kalacak. on dört gün dedi Google. Eğer değiştirilebiliyorsa ben değiştireceğim onu. Güzel bir isim koyacağım kanala. Kapak fotoğrafı yapacağım. Profil resmi yapacağım. Dediğim gibi değiştirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar böyle kalmayacak. Yani değiştireceğim yani kafamda var. Öyle kalmayacak. Sevmedim. Değiştireceğim. Şimdilik öyle kalsın. Ben bakayım buna bu videodan sonra. Değiştirilebiliyorsa güzel bir nick bulayım. Ve daha sonra güzel nick koyayım. Eğer on dört gün demeye devam ederse bir on iki gün sonra değiştireceğim arkadaşlar. Yine sıkıntı yok. Yani orucun sonun, sonuna doğru değiştiririm. Davulcu geçiyor şu an. Gecenin iki buçuğu. Herkesin tuttuğu oruçlar tekrardan Allah kabul etsin. Hayırlı sahurlar. Şimdiden hayırlı iftarlar. Bu videoyu iftar vaktinde, vaktine doğru izliyorsanız şimdiden hayırlı iftarlar veya yarın evvelsi gün sahur zamanı izliyorsanız hayırlı sahurlar diyeyim arkadaşlar size. Gündüz izliyorsanız günaydın, gece izliyorsanız iyi geceler, akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam yani. Bu arada akvaryum kuracağım. Tam tepemde küçük bir akvaryum var. Yaklaşık ee, bir otuz litre falan su alan bir akvaryum var. Ona moli balığı koyacağım. Moli balığıyla güzel videolar gelecek, üretim videoları. Bir tane de yavruluğum var. Üretim videoları gelecek, balık videoları gelecek arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Özellikle yaz aylarında. Yaz aylarında iki akvaryum da kurabilirim. Yani çift akvaryum yapıp onların videolarını da çekebilirim. Eğer beğenirseniz, tutulursa devamı gelir arkadaşlar. Neden olmasın? Daha önce de çekmiştim ama tutulmamıştı. Şimdi de çekmeyi düşünüyorum. Tutulursa onların da devamı gelir.
Küçük imkanlarla elimden geldiğince gayret göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de destek verirseniz iyi yerlere geliriz umarım. Bu arada sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Instagram Atalay Çağatay Çağçar, Atalay C ile A G S A R, şey de öyle, soy ismim de öyle ve Atalay Çağatay Çağşar iki dediğim şekilde. Evet arkadaşlar, durmak yok, devam. Bizi destekleyen herkese selam. Bu arada yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu arada E T P görevini de aldım. Yani durmak yok, devam. Geceye aldım modu da. Çünkü Ramazan ayı bildiğiniz üzere sahur vakti. Gece çok güzel oldu. Ve oyundan attı şamanı. Bakalım hemen girelim arkadaşlar. Bu arada farenin şeyini hızlandırdım ayarlardan, ayarını. Ee, şey de oldu yani tıklaması iki kere tıklayınca tıklıyordu bir şeye. Şimdi bir kere tıklayınca tıklıyor arkadaşlar. O da iyileşti yani. Bakın şöyle göstereyim hemen. Hatta bu metini kesmeye devam etsin abi. Şamandan göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle. Bakın. Tek de tıkladığımda hemen alıyor. Önceden almıyordu. Kor filan açıyordu kendi kendine otomatik. Koru depoya falan atarken. Eldiveni takıyordu. Eldiveni depoya atarken uğraştırıyordu. Şimdi çok güzel oldu bu. Mouse almama belki de gerek yoktur. Bu da oyun mouse'u. Bayağı kullanıyorum ben. Antalya'da almıştım. Zamanında eskiden. Evet arkadaşlar devam. Ben iki dakika bir videoyu duraklatayım. Hemen geri başlatacağım. Bir çaya bakayım geleyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sahur vakti. Hemen geliyorum. Şu slotları da keseyim abi hemen. Şu slotları da keseyim. Çaya bir bakayım. Altını yakmıştım. Kaynadıysa söndüreyim abi. Evet. Şöyle. Hemen bunları kesiyoruz. Arkadaşlar durmak yok. Ee, bu arada Ninja'nın nick'i çok güzel. Assassin Core. O oyunu oynayanlar bilir. Ninja oyunu Assassin Core ismi. Bu ne la, burada takılı kalıyor. G M mi var burada ne? Allah Allah. Dur bakayım. Sağ. G M olabilir la. Ağaç mağaç yok. Bir şey yok. Burada takılı kalıyor. G M görünmez olabilir. Olabilir yani. Dur bakayım şamanda yapayım.
Aynen. Neyse arkadaşlar devam. G M varsa da sıkıntı olmaz. Ne hilemiz var ne bir şeyimiz var. Sıkıntı olmaz yani arkadaşlar. G M Hades vay be. Eski günler G M Hades. Hemen arkadaşlar slot çıkmadan ben çaya hızlı bir şekilde bakıp geleyim. Görüşürüz şimdilik. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Hemen geldim. Gördüğünüz üzere. Çay doldurdum bir de. Sahur vakti malum. Çay içilir yani abi. Sahur vakti. Evet yatmayalım. Yatmayalım abi. Yatmaz zaten. Evet arkadaşlar durmak yok. Devam. Bizi destekleyen herkese selam. Videoda on dakika olmuş olsun. doksanlık metin kesiyoruz. Keselim bunu. Artı dokuz zehir olsa daha iyi vurur. Ama bu da idareten iyi yani. iki K atıyor. iki K falan aynen atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam. Saat gecenin iki buçuğu, iftarın sahurun bitmesine son iki buçuk saat var arkadaşlar. Durmak yok. Devam. Bizi destekleyen herkese selam. Bu videomun da ismi Metin ararken doksanlık metin denk geldi mi olsun. Ee, seksen beşlik metin yerinde doksanlık metine rastladım. Aynen. Olmayacak yerde doksanlık metine rastladım. Olur arkadaşlar. Aynen. Güzel olur. Devam yani. Bu arada Marmara'ya girdim sabah. Marmara'da da benim yetmiş beş level çarım var. Yani arkadaşlar orada yetmiş beş level çarım var. Ee, yani C H bir Dandanakan'a göre boş. Eskiden doluydu. Evet abi hemen şöyle iki otuz yedi iki otuz yedili taktım. Bir eldiven atarsa hemen şamanla alacağım. Ama büyük ihtimal atar. Eldivenimiz de var. Şöyle daha beş günü var. Evet arkadaşlar devam ediyorum ben.
bir altmış dört. Evet, bir altmış dört gördüğünüz gibi saldırı hızı. Hemen arkadaşlar şöyle kesiyorum metini, atacak büyük ihtimal. İçime doğdu. Atacak yani. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Unutkanlık attı. Hırsız eldiveni atmadı. Olsun, canı sağ olsun. Güzel bir unutkanlık attıysa. O da işimize yarar. Ok çantasını atalım ama bu atılmıyordu. Öfke kılavuzu aldım. Bu arada biri beni kekledi ya. Öfke kılavuzu, üç yönlü kılavuzun bunu bana B K diye sattı da birine sordum, B K değilmiş. Neyse, sıkıntı yok zaten. iki üç tane aldım, bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar. Soğutma taşını atayım hemen. Unutkanlığı alayım. Kamuflaj işe yaramaz. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. doksanlık bir metin kestim ama el, bir şey atmadı. Ben seri bir şekilde metin kesip sahura kadar yani bir tane eldiven düşürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Yani arkadaşlar ben kanalımın bildirim butonunu açıp abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere. Şimdiden herkese hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.